MiSide'da sizi çok şaşırtacak oyun gizemleri ve gizli detaylar var. Bu videoda hepsini ele alacağız. Ama önce izleyenlerin sadece küçük bir kısmı abone. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz ve abone olmayı da unutmayın. Abone olmak bedava ve istediğiniz zaman fikrinizi değiştirebilirsiniz. Bin beğeniden sonra yeni teori videosu gelecek. Oyun başlarında aynaya iki dakika boyunca hareket etmeden bakarsanız arka planda sadece aynada görünen bir canavar çıkıyor. Daha oyun başlamadan bu tarz bir glitch olması, camların yapısı aslında en başından beri acaba oyunun içinde miyiz diye düşündürüyor. Oyunda mini bir konsol var. Oyun konsolu. iki dakika boyunca hareket etmeden beklerseniz konsolu cebinden çıkarıp oynamaya başlıyor. Hatta Mita'ların bu oyun konsoluna farklı tepkileri var ama her bir karakterin gizemlerini gruplandırdım. Videonun ilerleyen dakikalarında karakterlerin gizemlerini anlatırken oyun konsoluna da tepkilerini göstereceğim. Şimdi bu önemli. Başka bir player ile karşılaşıyoruz ve bir tane tasma takıyor. Bunun üzerinde şifreli yazan bir sayı var. Bu Easter egg diğerlerinden farklı. Çünkü bunu ilk bulan teori kanalı benim. Eğer bu bilgiyi kullanacaksanız bana, yani Popit'e kredi vermeyi unutmayın. Çünkü hiçbir kaynak henüz bunu keşfedemedi. Buradaki sayılardaki gizli mesaj ünlem V iki yazıyor. Yani bizim versiyonumuzdaki Mita bize yüzük vermişti. Fakat versiyon ikiden gelen player'ın Mita'sı ona tasma vermiş ve üzerine de versiyon iki yazmış. Sadece bu tasma olayından bahsediyorum arkadaşlar. Şimdilik bunu ilk ve tek bulan kanal biziz. Diğer gizemler için söylemiyorum. Diğer gizemler pek çok kişi tarafından bulundu. Ama henüz duymadıklarınız olabilir. O yüzden izlemeye devam edin. Hatta bunlar çok iyi olduğu için tekrar tekrar bile dinlenebilirler. Bu arada oyun Steam'de satılıyor. Fakat oyunun korsan sürümünü yüklerseniz hırsız, korsancı filan gibi böyle soyguncu şeklinde isim önerileri veriyor oyun. Oyunun korsan sürümünü yüklemenizi önermiyorum. Çünkü hem güncel olmuyor, yeni özelliklere erişemiyorsun kolay bir şekilde. Aynı zamanda ise bu tarz dosyalar virüs, zararlı dosyalar ile bilgisayarınızı ele geçirebilir. O yüzden sakın bunu yapmayın. İsim seçme ekranı demişken eğer Mita yazarsanız bu benim adım deyip oyunu yeniden başlatıyor. Oyun yapımcılarının adını yazarsanız seviniyor, vay biliyorsun filan diyor ama olmaz diyor. Onları da kullandırtmıyor. Eğer yazı yerine sadece sayılardan oluşan bir şey yaparsanız size kızıyor. Diyor ki ulan diyor sen ne adamsın diyor. Hiç mi hayal gücün yok diyor. Eğer küfür yazarsanız bütün küfürleri bildiğini söylüyor ve tekrardan yeniden başlatıyor, izin vermiyor. Ana menüye gittiğinde bu arada normal Mita yerine bazen arka planda deli Mita çıkabiliyor. Çılgın bir versiyon. Bu henüz bana çıkmadı ama başkalarına görünmüş. Burada el feneriyle alakalı bir sahne var. Gördüğünüz gibi aslında kamerayla ileri gidip bakarsak bu şekilde.
Enteresan bir görüntüyle karşılaşıyoruz. El fenerini lavabonun içine çekmeye çalışıyor. Ana merkezde sol tarafta duvarda sembolik bir alfabe ile yazılmış bir mesaj bulunuyor. Bu mesaj basit yerine koyma şifresi kullanılarak çözülebiliyor. Bu mesajın yazarı geri kalan zamanını Core Room'da saklanarak geçiren Player dokuzmuş. Benim bunu çevirdi ve şu şekilde yazdı. Buraya geldikten sonra eve geri dönemem. Hayatımı hatırlayamıyorum ve gerçek dünya hakkında bir şeyler duyduğumda onun gerçekten var olup olmadığından şüphe etmeye başlıyorum. Bu en başından beri gerçek dünyada olmadığımız teorisini güçlendiriyor. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın ama bu videoda anlatacaklarım daha önemli. Bitirdikten sonra onları izleyin. Şimdi bir tane Loop Monster bölümü var. Camı kırmadan devam edersek çok korkutucu bir canavar çıkıyor. Dummies and Forgotten Puzzles bölümünde insanların o Great Mita, mükemmel bir Mita diye bir şey var ve bütün player'lar ona dua ediyor. Büyük ihtimal bölüm ikide bu Great Mita ile alakalı, yani Yüce Mita ile alakalı daha fazla şey öğreneceğiz. Reading Books ve Destroying Glitches Mila'nın bölümü. Banyodaki ışığı açıp kapattığımızda korkutucu bir müzik çalmaya başlıyor. Dummies and Forgotten Puzzles bölümünde rüzgarlı köprüyü geçmeden önce ayın üzerinde hareket eden büyük şeytani bir figürü var. Onun da resmini ekranlara verdim. Beyond the World bölümünde Nazik Mita ile yeniden bir araya gelmeden hemen önceki sonsuz koridorda oyuncu girişten, duvardaki delikten sağa doğru ilerlemeye devam ederse uzaklarda uzun bacaklı bir Mita'nın koridor boyunca yürüyüp kapıdan kaybolduğu görünebiliyor. Bu Mommy Long Legs gibi, Mommy Long Mita gibi bir şey bu. Ana menüde çıkış düğmesi üzerine gelmeye çalışıldığında düğme fare imlecinden kaçmaya çalışıyor. Eğer düğmenin üzerine gelmeye başarırsam Mita'nın yüzü boş bir ifadeye bürünüyor. Ana menüde Mita'nın yüzüne tekrar tekrar tıklamak onun e, yüzünün önünde el sallamasına neden oluyor ve sesi de sıfır ayarlarsanız Mita hareket etmeyi bırakıyor. Sürüm bir nokta dokuzda dolabın arkasında bodrum katında fotoğraf odasında bir dolap var. Bu dolabın üst kısmında küçük boynuzlu bir yaratığın iskeletini bulabiliyoruz. Mankenlerin olduğu bölümde gizli bir oda var. Diyaloğu almak için ikinci kolu çekmemiz gerekiyor. Oyunun başında Deli Mita versiyonuna girdikten sonra ördekler var. Belirli bir sırayla bularak onları duşa çağırabiliyoruz. İlk ördek lavabonun yanındaki sepetin içinde, ikincisi mutfaktaki dolabın üzerinde, sonuncusu ise ayna ile etkileşim kurduktan sonra karakterin kafasında beliriyor. Mila'nın mutfağında oyuncunun içinden geçebileceği gizli hatalı bir duvar var. Bu duvar, bu duvarın dışındaki boş alana geçmek Mila'nın kafasını karıştırıyor ve oyuncunun nereye gittiğini merak ediyor. Mita size yardım ediyormuş gibi yapıp banyoya götürdüğü kısımda aslında durdurup Mita'nın yüzüne bakarsak şeytani bir şekilde ürkütücü bir gülümsemeyle karşılaşıyoruz. Aslında bundan zevk alıyor. Manyaklığını buradan anlayabiliyoruz. Mita'nın odasında yerde bir köpek çizimi var. Bu Undertale'a bir gönderme.
Mita ile tanıştıktan hemen sonra konsol oyununu çıkarırsan oyun tamamlandığında Kind Mita oyuncuya sinirleniyor. Ancak önce onunla konuşup sonra oyunu bitirirseniz sizi tebrik ediyor. Eğer o sizin hala bir insan mı yoksa kartuş mu olduğunuzu kontrol etmek istediği sırada odadan çıkarsan kafası karışıyor ve oyuncuya ne yaptığını soruyor. Oyun sonunda tuvalete giderseniz tuvalete yalnız girmekle ilgili konuşuyor ve orada dikilip bekliyor hala. Cappie Mita'da eğer onu tamamen görmezden gelirsen, onunla hiçbir etkileşime girmezsen, sadece Kind Mita'nın yüzü yeniden yön-, yönlendirmesini beklersen Cappie bozuluyor. Kollarını böyle birbirine bağlıyor ve başka tarafa bakıyor. Cappie'ye bakarken başını sallarsan ya da aşağı yukarı ya da sağa sola hareket ettirirsen oyuncunun baş hareketlerini taklit ederek yanıt veriyor. Crazy Mita birkaç saniye boyunca hiç durmadan bakarsan utançtan yüzü kızarıyor ve rahatsız oluyor ve durmanı istiyor. Oyuncunun Mita'nın evinde olduğu ilk bölümlerde geçerli sadece bu. Oyun konsolunu çıkarırsan Mila'nın yanında sinirleniyor. Mila direkt sinirleniyor ve cihazı elinden alıyor ve bundan sonra tekrar o konsola <laughs> asla erişemiyorsun.
ねえ、君にとって私って何なの？もう返さないから。絶対によ。
Aynı şeyi eğer Cappie Mita'nın yanında yaparsan, oyun konsolunu onun yanında çıkarırsan o da oyun oynamaya başlıyor. Önce çok seviyormuş gibi yapıyor. Ondan sonra bu konsolu yere atıyor. Evet arkadaşlar, daha fazla gizem videosu istiyorsanız oradaki videoya tıklamayı unutmayın. Abone ol, beğen, kendine çok dikkat et, bay bay.
もう何それ、ゲーム機やりたい。これどうやって遊ぶの？信じられないほど退屈そうだね。これをゲームって呼んでいいの？